Şimdi tekrar alıcı pazarı tarafına dönersek hocam, şimdi alıcı pazarında aslında bana göre büyük bir fırsat var. Alıcı pazarında doğru pozisyonlarsanız eğer kendinizi bir gayrimenkul danışmanı ya da bir gayrimenkul profesyonel olarak bu problemli gözüken alandan kendinize muazzam bir satış verisi sağlayabiliyorsunuz. Sizin burada alıcı pazarı pozisyonundaki ekonomide gayrimenkul profesyonellerine, gayrimenkul danışmanlarına tavsiyeleriniz neler olacaktır? Nasıl bir yol haritası izlemeliler? Nasıl hareket etmeliler?
Tamam. Şimdi <clears throat> alıcı pazarında tabii ki bu potansiyel gibi gözüken insanlarla ilk önce birinci adım sıcak teması sağlayabilmek. Yani yüz yüze oturup konuşabilmeyi sağlamak gerekiyor. Bunu Zoom'dan yaparsınız, WhatsApp üstünden yaparsınız, nasıl yaparsanız yapın ama sıcak göz göze bir temas kurmak gerekiyor. Ardından alıcının motivasyonunu belirlemeniz gerekiyor. Bu motivasyonu da belirledikten sonra bunu kategori etmeniz gerekiyor. Burada 3 tane grup var. A grubu aslında pek de alıcı değil, cenaze kaldırmak isteyenler. İkinci grup evet pazarın içerisinde olup ihtiyacı olan ve bunu gerçekten sonuçlandırmak isteyen bir grup. Üçüncü segmentte grupta artık yılmış, bıkmış olan bir grup daha oluyor alıcıların arasında. Onlar da aldıkları hizmetten yahut da anlaşılmamaktan yahut da bir ev alacağım diye 30 tane ev görmekten şikayet ediyorlar. Eğer bu analizler doğru bir şekilde yapılırsa ondan sonrası çok çok kolay. Yani ilk önce bir alıcının istekliliğini, arzusunu, motivasyonunu anlamak lazım. Üçüncü adımda ise yine yapılmayan önemli şeylerden bir tanesi alıcının istek ve ihtiyaç listesini doğru bir şekilde çıkartmak gerekiyor. Arkadaşlarımızın çoğunun yaptığı bir hata da burada. Yani sadece fiyat aralığına bakarak yahut da bir bölgeye bakarak bir mülk bulmak doğru bir tutum değil. İnsanlar fiyatına ya da bölgesine göre mülk almıyorlar. İnsanların ev almak için bazı temel ihtiyaçları var. Bu ihtiyaçları karşılamamız gerekiyor ve bunların %100'ünü karşılamamız gerekiyor. İsteklerinin de en az %50'sini, %70'ini karşılamamız gerekiyor. Bu eksikliği yapamadıkları için, bu verileri saklayamadıkları için danışmana bunları cep telefonuna yazmak ya da bilgisayarına yazmak zul geldiği için veri kaybı oluyor. Ne oluyor bu sefer? Müşteri 30 yere 40 yere gidiyor ve sonuç alınmıyor. Ama bu veriler sizin de dediğiniz gibi zamanında yerinde doğru bir şekilde girilirse doğru şeylerle, template'lerle o zaman alıcılar çok daha nitelikli bir filtrasyon geçmiş oluyor ve bunların da öncelikleri doğru belirlenirse 4 adımda hızlıca doğru portföy sunulup doğru portföyün de alıcıyla buluşmasını sağlamak mümkün. Bunun için de tabii ki arka planda çalışan iyi bir dijital altyapı olmazsa olmaz. Yoksa bunları arkadaşlarımız zaten manuel yapmayı da sevmiyorlar. Dijital en kolayı. O yüzden de buna ihtiyaç olacak orta ve uzun vadede. Çünkü iş buraya doğru gidiyor artık.
Peki bu durumda satın alacak olan son kullanıcıyla alakalı yorumlarınız neler? Onların aslında ürün alırken yapmak istenen şey en uygun fiyata en doğru ürünü tercih ediyor olmak.
Şimdi
Şimdi yatırımlık ya da kullanımlık da bir ürün olabilir bu. Son kullanıcı tarafından baktığınızda burada alıcılara ne önerilerde bulunuyorsunuz?
alıcılara şunu öneriyorum. Eğer kararınızı verdiyseniz, bütçeniz varsa, ne istediğinizi, ihtiyacınızın ne olduğunu da doğru tespit ettiyseniz öncelikle şuna bakmanız lazım. Yatırımcı mısınız? Orada yaşayacak mısınız? Orada yaşayacaksanız bütçe konusunda biraz eli bol davranmak durumundasınız. Ama siz burayı yatırım için alıyorsanız o zaman elinizi biraz sıkı tutmalısınız. İyi pazarlık yapmalısınız. Çünkü bugün pazarlıkta söylediğimiz gibi başından beri ibre kimin tarafında? Maalesef demeyelim de alıcı tarafında. Alıcı şu anda masada kuvvetli.
Evet.
Fakat burada bu kuvvetini hissettirebilmesi için benim alıcılara tavsiyem, eğer ihtiyacınızı ve istediğinizin ne olduğunu tam olarak netleştirdiyseniz bunu danışmanınıza anlatın. Danışmanınız size 3 tane portföy hazırlasın. Bu ihtiyaçlarınızı karşılayacak şekilde. Bunları görün, bakın. Eğer son noktada fiyat konusuna hiçbir zaman takılmayın. Fiyat konusunda danışmanla iletişime geçmeyin. Satıcıyı karşınıza çağırın, masada oturun ve müzakerenizi kendi kendinize yapın. Siz masada daha güçlüsünüz, güçlü olan tarafsınız. Yüz yüze o iletişimi siz kendiniz kurarak kazanabilirsiniz. Yani sizin masadan kalkmanızı satıcılar istemeyecektir. O yüzden de her halükarda güçlüsünüz.
Evet.
Bunu bilerek masaya oturun. Tekliflerinizi öldürücü şekilde yapmayın ama dikkatli bir şekilde yapın, kaçırmayın. Çünkü satıcılar da öyle bir noktadalar ki siz o gün belki işte bir teklifte bulunuyorsunuz. Bir saat sonra sizin biraz üstünüzde olan bir teklifi başkası yapıyor ve o portföy bir anda elinizden kaçıyor. Yani çok fırsat kaçırabilirsiniz.
Hı hı.
Oturacağınız, yaşayacağınız portföye mümkün olduğu kadar harcayabileceğiniz bütçenin maksimumunu harcamayın. Ama yatırımlık bir şey almak istiyorsanız da o zaman pazarlığınızı sağlam bir şekilde yapın.
ve yüz yüze pazarlık yapın. Bunu da kendi lehinize olarak kullanın. Çünkü şu anda ağırlık sizin tarafınızda. Bunu da dikkatli bir şekilde karşı tarafı da hani kaybettirmeden, onları da hani üzmeden masadan kalkın diyorum.
Burada bu pazar verileri değiştiğinde aslında gayrimenkul danışmanları için yeni bir bakış açısı gündeme geliyor bana bak sorarsanız. Çünkü sadece portföy bulup bu portföyü yayınlamak ya da bu portföyü satmakla ilişkilendirilen bir gayrimenkul danışmanı ekonomik dengeler değiştiğinde başarısızlığa gidebiliyor. Burada gayrimenkul danışmanının evet yatırımcı kitlesini de aslında kendisine oluşturup alıcı pazarında kendi yatırımcısına en doğru ürünü aldırarak da buradan iyi bir gelir elde edebileceğini aslında ben söylüyorum.
Şu an zaten sıkıntı orada. Kesinlikle. Kesinlikle. Yani şimdi alışkanlıklarımız bizde zaten Türkiye'de gayrimenkul kültürü batıdan geldiği için, batıda da ekonomi iyi olduğu için hep anlatılan eğitimler portföy al, portföyünü pazarla, gelene de sat bir alışkanlığımız var.
Evet.
Fakat Türkiye böyle inişli çıkışlı bir ekonomide olduğu için biz bunu 3-4 defa, ben 20 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Biz bunu gördük. Çıkışları da inişleri de ben gördüm dalgaları.
Doğru.
Şu anda alıcı dalgasında danışmanın hemen oyunun kurallarını değiştirip sizin de anlattığınız gibi neye dönmesi lazım? Portföy almayı bırakıp alıcıyla çalışıp oradan parasını kazanması lazım. Ha, bu da ne zaman bitecek? Ekim'de, Eylül'de, Ekim'de bu pazar dengelenecek. Bu sefer tekrar portföy tarafına geçeceğiz. Biz böyle iki tarafı da piyasa koşullarına göre havayı koklayarak anlayıp ilerlememiz lazım. Yani kötümser olmamızı gerektirecek bir şey yok.
Doğru.
Çünkü ister istemez barınma ihtiyacı Türkiye'de çok temel bir ihtiyaç, yeme içmeden sonra. O yüzden Türkiye'de bu iş durmaz. Bazen arkadaşlar bana diyor ki hocam işler durdu. Durmadı. İşler devam ediyor. Git tapu dairesine otur, tüm gün otur. Görüyorsun zaten bir sürü işlem yapılıyor. Sen sadece eskiden kolay olan işleri yapamıyorsun.
Evet.
Çünkü şartlar, koşullar değişti. Senin buna adapte olman lazım. O adaptasyon, o değişikliği yaşamamak adına o zor geliyor. O değişimi yapmak zor geliyor insana.
Şimdi gayrimenkul danışmanı müşterisi olarak sadece mal satanı değil, malı alacak olan kişiyi de kendisi terazilerine doğru bir şekilde koyduğunda işler yavaşladı deme şansı aslında burada çok aza iniyor. Sizin de dediğiniz gibi doğru alıcıyı bulursan ona en uygun ürünü aldırıp bu sefer sen yine paranı kazanmaya devam ediyorsun.
Çok az. Çok az. Ben Kasım ayından beri arkadaşlara şunu söylüyorum. Arkadaşlar diyorum, av mevsimi başladı. Alıcıyla çalışacaksınız, satıcıyla değil.
Evet.
Artık para kuvvetli, para akıllıdır, nereye gideceğini bilir. O yüzden de gerçek, hani şimdi bir de sahtekar alıcı var. Yani alacakmış gibi davranan, hattaya çıkan, gezmeye çalışan insanlar var.
Hı hı.
Bunları elimine edebilmek lazım. Bunları elimine edebiliyorsan, paradan eminsen, karından eminsen, motivasyonundan eminsen bunları bırakmaman lazım. Yani bunu yakalayabildikten sonra senin brandını 5 kişi aramış, bir kişi almış, 4'ü boştaysa fırsat orada. Bunları incele bak, o 4 kişiden 2 kişiden mutlaka iş çıkar.
Evet.
Yani bunun çok çıkmaması için ama sorun nerede? Dediğim gibi eski alışkanlıklarda, kötü demeyelim, eski alışkanlıklar bu şekilde gittiği için maalesef böyle yapılıyor. Burada hemen kabuk değiştirip buraya adapte olabilmek lazım. Artık dünyada adapte olabilenler ki hani bu bilinen bir felsefe, yaşamda kalıyor. Adapte olamayanlar ne oluyor? Oyundan çıkıyorlar. O yüzden de ben arkadaşlara alıcı pazarına hızlı bir şekilde uyumlanmalarını, burada da maksimum seviyede dijital platformlardan, dijital imkanlardan faydalanmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü bunun verisini yönetebilmek için hızlı bir altyapıya, iyi bir altyapıya ihtiyaç var.
Alıcı pazarını değerlendirdiğimiz sevgili hocamız Güven Açık'la yaptığımız üçüncü sohbetimiz sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hocam size de teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Sağ olun.